Yaklaşık bir saat sürecek. Tekneyle lavabolar var. Dolayısıyla
Gençlerimizle beraber güzel bir tekne turu yapıp gölümüzün keyfini çıkaracağız. Bu güzel eşsiz manzara değil mi eşliğinde tadını çıkarmaya karar verdik. Sizi de bekliyoruz.
Bir tekne turu.
Evet, biz heyecanlıyız. Şimdi Makedonya'da bir tekne turu yapacağız. <laughs> Yani mutluyuz. Umarım güzel geçer. Bugün 8.30 civarı saat otelimizden çıktık. Otobüsle Ohrid'e doğru gittik. Ohrid'de de bir gemi turu yaptık böyle göl üzerinden. Bu göl bayağı büyük bildiğiniz gibi. Sonra da Ohrid'de tarihi yerleri gezdik. Bize bir tane adam yardımcı oldu, anlattı her yere. Gayet güzeldi. Sonra boş vakitimizde de gittik, oraları gezdik. İşte yine yiyecek yerleri falan vardı, tarihi yerler. Şu anda Tetova yolundayız. Üsküp'e doğru gidiyoruz. Şimdi de renkli bir cami görecekmişiz. O yüzden heyecanlıyım.
Ezgi Hanım bizim gezimizi düzenleyen şirketin sahibi, değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz bu gezide?
Geziyoruz. Bu bir kültür gezisi. Öğrencilerle beraber ben sürekli zaten gezi yapıyorum. Balkanlardan başladık, Yunanistan'dan. Şu anda Makedonya Kalkandelen'deyiz. Alaca Camisi'ndeyiz. Buradan sonra da başkenti Üsküp'e geçeceğiz. Oradan da Orta Avrupa'ya doğru yukarı doğru çıkacağız. Orta Avrupa gezimizi tamamladıktan sonra yine bir Balkan ülkesi Bulgaristan'dan Türkiye'ye geri döneceğiz. Sadece ülke görmekten ziyade 100 kişi gezi yapıyoruz. Birbirleriyle olan uyumları çocuklara çok şey katıyor bu tür geziler değil. Çok farklı şeyler de yaşadığımız da oluyor tabii ki öğrenciler arasında, sadece sizin öğrencilerinizle değil. Ama çok şey kattığı kesin. Bir kere özgüvenleri yükseliyor. Çocuklar ilkokuldan beri İngilizce görüyorlar ama pek fazla konuşmuyorlar. Ama burada zorda kaldıkları zaman, yani bir kahve isteyecekleri, bir yemek isteyecekleri zaman mecburen İngilizce konuşuyor ve İngilizce konuştuğunun farkına varıyor.
Evet.
Türkiye'de böyle bir fırsatı yok.
Gelin hocam gezdireyim sizi. Burada Üsküp kaybolursunuz.
Sağ ol Umut'cum. Ben de nerede olduğumuzu anlayamadım bir an. Korktum.